altmış yediye de çark kasmadık demeyiz yani.
Arkadaşlar şu an altmış yedi oluyoruz.
Şu an altmış yedi oluyor.
Of.
Uçuyoruz. altmış yediye çark kasılır itinayla.
Yüzde yüz yazacak. Ondan sonra biraz daha
Basacağız ha?
çok yazacak.
Ya bırakın kendi başına olsun bu.
Tabii tabii.
Atın, atın partiden ya şunu.
On partide üç tane altmış altı var.
Dur şu drop'u sadece parti lideri değil.
Hayda.
<laughs>
Hayda.
Arkadaşım öyle bir hata yapma.
Çıkarım.
üç dakikadan sonra şey çıkar.
Beni seçebiliyor musun abi? Beni seç. Ben en en düşük gear'lı benim burada.
Bu arada kalktı lan sadece.
Beni seç.
Kendi dönmez bu.
Abi vurmayanlar var bak.
Al yere.
Vurmayanlar var. Olmuyor böyle.
Of.
Bir saniye ya. Bir, bir hasarı durdurur musunuz?
Neden?
Dur dur.
Oğlum adam altmış yedi olacak. Ağa gibi paşa gibi kenara geçti. Kalk lan biraz çalış. Çalış lan.
Ya vur lan.
Vuruyorum şöyle yapıyorum ben düz.
Vur ya. Vur lan vur işte. Ben uğraştırma. Ne kadar geç o kadar sıkıntı ya.
Aa yüzde yüz. Yüzde yüz beyler.
<laughs>
Geliyor.
Hadi.
Of.
Vurun. Vur Gazi vur. Vur. Ben de gidip bu aşağıda mı birine köstürsem ne yapsam?
Ehe altı odaya mı çöksek ne yapsak?
Lan ben tek daha hızlı kesiyorum. Nasıl biz dört kişi vuruyoruz buna? Birimizi mi sayıyor anasını satayım?
Oğlum yaratık kalkamıyor ki.
Ben tek daha hızlı kesiyorum sanki.
Geliyor abi.
Diye.
Yok ya bir beş altı tane daha keseriz bence.
Oyun terse döndü. En yüksek level bizi kasacağına biz kasıyoruz.
O krak dolu köken taşını da ayıkladım arada.
Of. Ben yoruldum ya.
Çok yakın gibi hissediyorum.
Önce biz mora tek atarız.
Şunu bir patlatamıyor muyuz lan? Bu eşya mevcut durumda kullanılamaz diyor. Aha. Havai fişekleri patlatıyorum ha. Dilek balonu attım senin için. Aa. Bak görüyor musun bak Selman, dilek balonu uçtu sana.
Vallahi.
Bizim ekranda gözükmedi lan. Neyse uçtuysa Allah kabul.
Yayına bak. Yayına bakıyorum şu anda, yayında görüyorum.
Ellerinize sağlık beyler.
Eho. Hayırlı olsun.
Oo, he ho he ho.
Hepinizi alkışlıyorum.
Aha bak yayında da uçtu dilek balonu. Hadi bakayım hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Kankacığım hayırlı olsun. Şunu, şunu da keselim de çıldırıp,
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
çıldırıp birinize tek atmasın bu gerizekalı. <laughs>
Burada da tek yemek lan.
Ha. Beyler ellerinize sağlık.
Evet.
Hayırlı olsun.
Aa, yayındaki herkese teşekkür ediyorum. Geldikleri için, destekleri için. Alandaki tüm arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Ekstradan bu zamanda verdikleri destekler için. Evet abi.
Ne alabiliriz.
Me- Mena'nın Mena'nın
<chuckles>
Evet.
üçüncü altmış yedisi olduk.
G Z G Z. Ama biz seni neydi lan orası?
O zaman.
Padix'e çağırdığımızda gelmezsin. Vay efendim ne bileyim ne.
X'te ne yapacağım?
Ha?
Hadi X'te ne yapacaksın?
Takılırdı oğlum, ne olacak, arada takılırdı.
Hiç.
<clears throat>
Benim atım nerede?
Biraz da beceri kitabı için eks kasa. Şenol abi.
Ne?
Biraz da be var ya beceri kitabı.
Ha, fişini çektiler Mert'in.
<laughs>
<chuckles> Mert'in fişini çektiler.
Mert.
<chuckles>
Mert'in bilgisayarı gitti. <laughs> Arkadaşlar Mert'e ulaşamıyoruz artık.
İsim verme Tezcan.
Teşekkür ediyorum herkese.
Evet beyler. Ellerinize sağlık.
Eho eho.
Abi güzeldi.
Selmancığım hayırlı olsun.
Ne diyeyim size? on yedi Mayıs'tan beri uğraşıyorum.
Gurur.
on yedi Mayıs iki bin yirmi üç. Bugün on üç Ocak iki bin yirmi beş abi.
Pazar.
Neredeyse on sekiz aydır altmış yedi olmaya çalışıyorum. Kolay bir şey değil yani. İnşallah siz de görürsünüz.
Benim öyle bir derdim yok kankacığım. Ben gördüm senin altmış yedi oluşunu, yeter bana. Benim olmama gerek yok ki.
Ha, kendi, kendimiz olmuş kadar olduk abi.
Yeter mi diyorsun?
Evet, tabii. He he.
Bir klana bir kişi yeter ya.
Bu klanın ikinci altmış yedisi ben olurum herhalde bir on sene sonra.
Tabii, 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 tabii. O kadar yaşayacağımın garantisi olmayabilir ya.
Haydi ben kaçtım, iyi akşamlar, görüşürüz.
İyi akşamlar kankacığım.
İyi akşamlar Mert.
İyi akşamlar görüşürüz.
Ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Tekrardan.